Merhaba arkadaşlar, Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev ortamında yapmayı düşündüğüm tarif Rus mutfağına özgü beefstrogonof yapacağız beraber ve beefstrogonoff'ta kullanacağımız malzemeleri videomun açıklamalar kısmında tane tane yazacağım. Siz bunları artırıp azaltabilirsiniz. Ben bugün bir miktar elimde fazla malzeme var diye kullandım. Bol olsun istedim. Patatesi bir tane kullanabilirsiniz. Mantar burada altı tane var. dört tane kullanabilirsiniz. Burada sekiz dokuz diş sarımsak var. Bunları altı diş, dört diş kullanabilirsiniz. Soğan bir tane orta boyun üzerinde bir büyüklükte olması lazım. Elimde üç tane küçük kalmıştı son. Onları kullanmak istedim. Bu şekilde dana beefstrogonoff'u meydana getireceğiz. Burada en önemli şey, semtimizde bulunan kasaba gittiğimiz zaman dana beşli set tabir edilen etten ayna, sokum, but, nuardan tek bir parçasından altı yüz gram kadar bir et almamız lazım. Onu da kibrit şeklinde, uzun kibritler şeklinde doğramamız lazım. Ben şimdi göstermek maksadıyla aldım. Kendim doğramasını yapacağız beraber ve beefstrogonof nasıl yapılır hep beraber ev ortamında öğrenmiş olacağız. Bir de burada demi-glace sos var. Toz. Bu da başlı başına bir mutfak içerisinde yirmi dört saat kaynaması gereken kemiklerle meydana getirilen, sebzeler ile mey-, meydana getirilen bir sos. Ev ortamında yapmak hiç mümkün değil. Kolay değil. Çok meşakkatli bir sos. Bunun hazır büyük marketlerde tozları var. Bu şekilde temin edebilirsiniz. Bunu suyla karıştırdığımız zaman güzel kahverengi renkli bir kemik suyu sos elde etmiş olacağız. Beefstrogonof mutlaka bu şekilde yapılması lazım. Şimdi beefstrogonof nasıl yapılır hep beraber başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, olaya etimizi doğrayarak başlayacağız. Şöyle döner keser gibi etimizi ince şeritler halinde keseceğiz. Şu şekilde keseceğiz. Yaprak yaprak yapacağız etlerimizi. İnce olsun diyerekten. Ardından şöyle bir göstermek maksadıyla etimizi şöyle alacağız. Şu kasların çizgili yerlerinden, çünkü böylemesine vurduğumuz zaman bunlar tane tane tantuni gibi dökülebilir. Dökülmemesi için bu şekilde ince kibrit gibi etler doğrayacağız. Hepsi birbirinden kopsun. Aynı şekilde bunları da gördüğünüz gibi böyle ince, uzun kibrit şeklinde doğrayacağız.
Normalde bunu sevgili arkadaşlar bonfileden yapılıyor. Fakat bu yüz yirmi liraysa bonfile üç yüz yirmi T L. Dolayısıyla ev ortamında çok aşırı pahalı geleceği için bu şekilde dana etinden yapmamızda fayda var. Kendimiz yapamazsak kasabımız mutlaka beefstrogonof et istiyorum dediğinizde bu şekilde sizin için hazırlayacaktır. Gördüğünüz gibi uzun uzun etlerimiz meydana geldi. Şöyle kenara alalım. Evet arkadaşlar, altı yüz gram etimizi güzel güzel kibrit şeklinde uzun şeritler halinde doğradık. Evet arkadaşlar, birinci işlem olarak etimiz en az bir saatten önce pişmeyeceği için, dana eti olduğu için belki daha da uzun sürebilir. Bir yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Yağım ısınır ısınmaz etlerim bırakacağı suyu çekene kadar yağımı içine ekleyeceğim ve iyi bir şekilde kavuracağım. Şimdi o hepsi aşama aşama göstereceğim. Suyla dolacak. Böyle kavuracağım. Zaman kaybetmeyeceğim. Biz de etimiz yağ vurulurken, yağda kavrulurken diğer malzemelerimizi doğrayacağız ama bu aşamalar şöyle soğanı doğrarken tane tane dakika dakika göstereyim ben size. Etimiz yağ vurulurken biz normalde bir adet soğanımız, normalde biliyorsunuz bu piyaz, bu da jülyen, jülyen şekilde soğanımızı doğruyoruz. Bizimki küçük olduğu için biz üç tane doğrayacağız. Siz bir tane doğrayın. altı diş sarımsağımızı da şu şekilde yaprak yaprak doğrayalım. Biz soğanımızı ve sarımsağımızı, etimiz gördüğünüz gibi bu şekle geldi. İyice sulandı. Bu daha devam edecek. Suyumuz uçacak. Yağ ortaya çıkacak. Biz o zaman soğanımızı ekleyeceğiz. Dediğim gibi etin pişme süresi biraz uzun. Bonfile olsa bu hemen pişecek. Dolayısıyla biz evde dana etinden yapacağız bunu. Mutlaka bu şekilde gördüğünüz gibi etimiz de toplandı. Devam ediyor. Biz mantarımızı doğrayalım. Şöyle dört adet mantarımız var. Onları da saplarını kestikten sonra şu şekilde yaprak yaprak, aşırı böyle kağıt gibi değil, bir tık daha kalın şekilde doğrayalım. Sıra geldi kornişon turşumuza. dört adet kornişon turşumuzun şöyle uç kısımlarını keseceğiz. Ardından turşularımızı kestikten sonra uç kısımlarını şöyle üçe dörde böleceğiz. Sonra şöyle yan yatıracağız. Yapabildiğimiz şekilde jülyen tabir edilen şekilde doğrayacağız. Şöyle bir daha gösteriyorum.
Şöyle yapacağız. Ardından istersek şöyle ikisini yan yatırıp şöyle jülyen tabir ettiğimiz şekilde doğrayacağız. Etlerimize uygun olacak. Dördünü de doğrayalım. Ardından bunları bir kabın içerisine alacağız. Derince bir kabın içerisine alacağız. Ve ne yapacağız? Üzerine soğuk su gezdireceğiz. Böyle ne olacak? Kornişon turşumuz tuzlu olduğu için suyun içerisinde fazla tuzunu alacağız. Sonra süzerek kullanacağız. Evet arkadaşlar, kornişon turşumuzu ve mantarımızı doğrarken etimiz kavrulmaya devam ediyor. Yaklaşık on dakika oldu. Hala bu şekilde bırakacağı suyu çekmesini bekliyoruz. Üşenmeden bırakacağı suyu çekene kadar böyle ara ara çevireceğiz. Şimdi bir malzememiz kaldı. Bu aynı şekilde suyunu çekmeye devam ederken ben ne yapacağım? Patatesim var. Onu da saman şekilde, kibrit şekilde doğrayacağım. Bu şekilde suyu çekmeye devam etsin. Evet arkadaşlar, sizin kullanacağınız bir adet patatesi şu şekilde görmüş olduğunuz gibi alacağız, tahtamıza bırakacağız. Ardından mandolin denen bir makine var ama her şeyi de evde bulundurmaya gerek yok. Şu şekilde kağıt gibi ince ince doğrayacağız. Hatta şöyle durması için şu bölümünü şöyle de yapabilirdik. Şöyle daha iyi durur o zaman. Ardından devam edeceğiz. Ve sonra yarısını şöyle alacağız üst üste. Yarısını böyle alacağız üst üste ve aynı kornişon turşuda olduğu gibi saman şeklinde doğrayacağız. Bunu da yine aynı şekilde suyumuzun içerisine alacağız ki kararma yapmasın, nişastası çıksın ve bunu da süzüp derin yağda kızartacağız yemeğimizin üzerine kullanmak için. Bunun için para verip mandolin almamıza gerek yok. Şu şekilde hepsini doğrayacağız. Kibrit kibrit kullanacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi etlerimiz kavrulurken on beş dakika oldu. Etlerimiz de suyunu çekti. Torun, kornişon turşumuzu doğradık. Patatesimizi doğradık. Bir tane fazla var burada, ben özellikle istedim. Sarımsağımızı doğradık, mantarımızı doğradık, soğanımızı doğradık. Şimdi hemen soğanımızı etimize ekliyoruz. Bırakacağı suyu çeken etimize hemen kuru soğanımızı ekleyeceğiz. beş dakikada bu şekilde kavuracağız. Kuru soğanımızı gördüğünüz gibi bir gram su kalmadı. Sadece kendi yağı kaldı, öz yağı kaldı. Kendi ilk önce eklediğimiz sıvı yağ ve tereyağı kaldı. beş dakika soğanımızı güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde soteleyelim. Evet kıymetli arkadaşlar, yapmamız gereken soğanlar kavrulurken bir yemek kaşığı anlatmıştım, toz demiglas sosumuz var. Ev ortamında yapılması inanılmaz zor. Bol miktarda kemiğin, bol miktarda sebzenin fırında kavrulup olmasıyla, pişmesiyle, kızarmasıyla meydana gelen bir sos.
Şöyle bir çay bardağı kadar soğuk suyla beraber şöyle açacağız. Ne için? İçerisine direkt etimizi eklediğimizde fıtık olmaması için şöyle soğuk suyla açacağız. Sonra kaynar su ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi açıldı. Yetmezse ilave edebiliriz. Bir yemek kaşığı yeterli. Çırpma teliyle çırpıyoruz ve demi-glace sosumuz hazır olacak. Salça malça e, beefstrogonof'ta asla kullanılmaz. Evet arkadaşlar, etimiz pişmeye devam ediyor. Soğanlarımız beş dakika sotelendi. Şimdi altı diş sarımsağımı siz ekliyorsunuz. Şöyle bir çeviriyorum. Kettle'ımın o esnada altını açalım, kaynasın. Yemeğimizin içerisine dana eti sert olduğu için ve uzun sürede pişeceği için herhangi bir şey, yani mantardı, kornişon turşu da eklemiyoruz. Sadece bir yemek kaşığı toz demi-glace sosumuz vardı. Onu şöyle karıştırıp dibine oturan kısımlarını şöyle eklemesini yapacağız. Ardından kettle'ımızda su kaynadı. Şöyle biraz ekleyeyim. Demi-glace'ımız boşa gitmesin. Ve şöyle bardak ölçüsüyle göstermek açısından şöyle bir, iki, üç su bardağı kaynar su ekledim. Üzerini açmasını istiyoruz. Hatta şöyle yapalım. Sulu olsun. Bir seferde bütün lezzet içerisine girsin. dört su bardağı suyla beraber altı yüz gram etimizi ekledim. Mantarımız var. Kornişon turşumuz var. Üzerine ekleyeceğimiz en son patates var dekoratif olarak. Bunu şimdi yaklaşık bir saat tahmin ediyorum, dakikasını tutacağım. Lokum gibi pişmesi lazım. Kaynıyor. Bu şekilde kontrollü bir şekilde kaynayacak. Etimiz pişmeye yakın mantarını ve diğer malzemelerini nasıl ekleyeceğiz hep beraber öğreneceğiz, göreceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz karşıda güzel bir şekilde pişerken biz ne yapacağız? Yağımızı ocağa bırakacağız. Patatesimiz suyun içinde olduğu için mutlaka tehlike arz edeceği için iyice yıkadıktan sonra süz-, süzeceğiz. İyice suyu akmış olsun. Yağımızın kızmasını bekleyeceğiz. Yağımız kızdıktan sonra gördüğünüz patatesi attık. Daha aşağıda patates yukarıya çıktıktan sonra bu şekilde biraz daha kızması lazım. Şu anda yüz altmış derece civarında biraz daha kızacak çünkü eklediğimiz zaman derece pat diye düşecek. Dikkat edeceğiz. Yağımızın kızmasını bekliyoruz ama patatesimiz önemli olan iyice süzülsün bir kenarda ımıl ımıl. Yağımızın bu şekilde kızdığına emin olduktan sonra hepsini değil bir kısmını şöyle içini bırakmak yerine kevgirin üzerine bırakacağız. Yağımızın içerisine bu şekilde bırakacağız. Kaşık daha böyle bırakalım. Eğer yağda fazlalıktan dolayı kabarma olursa şöyle hafif hafif üzerine çıkacak.
Kabarcıkları şöyle bertaraf edelim. Taşma olup yangına sebebiyet vermeyelim. Ev yangınlarının yüzde doksanı bu şekilde kızartma yağlarından meydana geliyor. Basite alınacak bir durum değil. Çok dikkat etmemiz lazım. Şimdi patatesimiz rahat bir şekilde nar gibi kızarana kadar başından ayrılmayacağız. Evet arkadaşlar, kızaran patateslerimiz gördüğünüz gibi altın sarısı nar gibi kızardı. Daha da fazla kızartırsak iyice kuruyacak ve istediğimiz gibi olmayacak. Şöyle kızaran patateslerimiz, beyaz patates bunlar. Şöyle peçeteli bir kağıdın içerisine alıyoruz. Ardından yağımızın ısınmasını bekliyoruz ve kalan patateslerimizi de yine aynı şekilde bu gördüğünüz gibi altın sarısı şeklinde kızartmaya devam edeceğiz. Etlerimiz de burada pişmeye devam ediyor. Kalan patateslerimiz de gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Hemen ocağımızın altını kapatıyoruz ve patateslerimizi yağını süzdürerekten böyle sallayaraktan yağımızın içerisinden çıkarıp stroganofumuzda sunum esnasında ve üzerinde kullanacağız. Bir stroganofumuz pişmeye devam ediyor. Bir kontrol edelim. Tam kırk dakika oldu sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suyumuz gayet yeterli. Yapmamız gereken bir tane etimizi çıkarıyoruz. Kontrolümüzü yaptıktan sonra eğer istediğimiz kıvama gelmişse etimizin yumuşaklığı, hemen dört adet mantarımı, siz dört tane, ben altı tane buraya ekledim. Ardından mantarımı şöyle ileri geri karıştıracağım. Biraz da mantarımla pişsin. Mutlaka bir saat pişecek. İnce doğradığımız için biraz daha çabuk pişme olasılığı yüksek. Dolayısıyla mantarlarım da güzelce yemeğimin içerisinde lezzet versin. Pişmeden tuzumu, karabiberimi eklemeyeceğim. Kapağımızı kapatıyorum. Bu şekilde pişmeye devam etsin. Evet kıymetli arkadaşlar, tam bir saat oldu. Ben ön kontrolümü yaptım. Gayet yumuşak olmuştu. Yapmamız gereken bir kaşıkla alıp ağzımıza atmak, piştiğini kontrol etmek. Gördüğünüz gibi zaten küçük olduğu için etimiz güzel bir şekilde piştiğini burada görebiliyoruz. Şimdi artık son aşamasına geldik. Kornişon turşumuz var. Bir on dakikada şöyle kornişon turşumuzla beraber kaynasın. Tuzun, tuzunu suyun içinde bekleye bekleye aldık. Bir iki taşım kaynattık. Şimdi kornişon turşusunu ekledik. Dediğim gibi bir beş dakika on dakikada kornişon turşumuzla beraber şöyle etimiz kaynasın. Şöyle kaynamaya başlayınca hemen bir tatlı kaşığı tuzum vardı son on dakikada. Onu da eklemem lazım. Lezzeti, tuzun tadı tamamen etimize işlesin, geçsin. Bir çay kaşığı karabiberim vardı. Onu da ekledim.
Şöyle harmanlıyoruz. Etimiz piştikten sonra mutlaka tuzumuzu ekleyeceğiz. Yoksa tuz etimizi sıkacağı için pişme işlemi çok uzun sürebilir. Bu şekilde on dakika kaynasın. on dakika sonra bir kreması kaldı. Onu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, çalıştık ve didindik. Ardından yemeğimizi meydana getirdik. Tek yapmamız gereken şöyle bir kaşık yardımıyla sosumuzun tadına bakmak. Eğer tadı tuzu yerindeyse, her şey yolundaysa, istediğimiz gibi gitmişse ne kaldı? Tek yapmamız gereken kremamız var. Kremamızı ekleyeceğiz. Eklerken şöyle karıştırarak ekleyelim. Kesilme yapmasın. Şöyle ileri geri karıştıracağız. Sıcağa dayanıklı krema olursa zaten herhangi bir sorun olmaz. Bir çay bardağı kremamızı ekliyoruz. Şöyle sağa sola karıştıracağız. Kremamızın bardağın içerisinde kaldığı için çay bardağını, bir çay bardağını kaynar su ile yine ben doldurdum. Şöyle karıştıralım. Ziyan olmasın kremamız. Ve şöyle yemeğimize ekleyelim. İleri geri karıştıralım. Hem yemeğimiz sulu olmuş olsun hem de kremamız ziyan olmuş olmasın. Şöyle bir taşıp kaynatacağım. Ardından bu şekilde kremasını da vermiş oldum. Rengi bu şekilde olacak. Kapağını kapatalım. Bir taşım kaynatalım. Ardından hemen sunumuna geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Bu şekilde kaynadığı zaman, ısındığı zaman kremamız hemen servis edip yiyebiliriz. Evet kıymetli arkadaşlar, çalıştık, didindik ve dana beefstrogonoff'u ev ortamında dana etinden meydana getirdik. Mükemmel oldu bence de. Görmüş olduğunuz gibi hazırlamış olduğumuz dana beefstrogonoff'u mantarlı, kornişon turşulu, soğanlı, sarımsaklı şöyle sunum yapacağımız kabımızın içerisine, tabağımızın içerisine alıyoruz. Ardından sosumuzu mutlaka şöyle bırakıyoruz. Zaten o çukur tabakta olduğu için yayılacak. Ardından kenarlarını şöyle bir silelim. Ve sildikten sonra yapmamız gereken, hazırlamış olduğumuz patatesimizi şöyle üzerine bırakacağız. Maşa yardımıyla. Eğer maşamız yoksa şöyle elimizle dik bir şekilde olacak şekilde bırakacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi ev ortamında beş yıldızlı turizm tesislerinde özellikle Rus misafirlerimiz için ve Türk misafirlerimiz için yapmış olduğumuz dana beefstrogonof yemeğimizi meydana getirdik. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve çok da beğenirseniz sevdiklerimize Recep Usta ile Herkes Yemek Yapabilir kanalının varlığını iletmeyi unutmayalım. Bir sonraki bomba videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Size iyi ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.